Merhaba arkadaşlar, ben Derin Bade. Şu anda gördüğünüz gibi Kartepe'deyiz. Burada gondolumuz, o neydi adı, ona bindik.
Teleferik.
Trafiğe bindik. O kadar çok sıra bekledik. Şu anda da çok fazla sıra var. Bakın şurada. O kadar sıra beklediğimize değdi. Şu anda gondoldayız ve ilerliyoruz. Her yer kar gördüğünüz gibi Kartepe'de. Gerçekten çok güzel. Manzarasını onu çok sevdim ben bir de. Arkadaşlar unutmayın. Herkes hep burada eldiven düşürüyor yerlere. Yerlerde bir sürü eldivenler var. Gerçekten çok güzel ya. Keşke İstanbul'da da Kartepe, Uludağ falan olsaydı. Çok güzel olurdu. Arkası da öyle. Arkadaki kuşa şey kaçırmışlar arkadaşlar. Bu videomuz kısa olacaktı ama videomuzun biraz daha uzunu gelecek. Herkese bay bay. Hadi gel.